Canikolar merhaba, hatırlarsanız Pet Simulator X'e başlamıştık. İkinci bölümüyle karşınızdayız. Şimdi ilk bölümde bayağı bir yol kat etmiştik. Bu arada biz boş durmadık. Biraz para kastık. Şimdi şöyle bir açık yerleri gösterelim. Desert'e kadar açmışız arkadaşlar. yirmi iki milyon altınımız var. Hemen koşa koşa gidelim. Şuradan çok riskli bir şekilde büyük büyük yumurtalardan açalım bakalım neler varmış. Bu arada update de gerçekleşmiş arkadaşlar. Burada nelerimiz var? Şimdi şurada elli dört milyonluk, seksen üç milyonluk, altı milyonluk var. üç tane altı milyonluk açalım, ne dersiniz? Bakalım şeylerden gelecek mi? İstisna olanlardan. Açalım bakalım altı milyonluk. Ne geldi? Basic geldi. Bobcat. Bir tane daha açalım. Ne geldi? Rare geldi arkadaşlar. Nadir açtık. Bir tane nadir açtık. Birazcık şöyle bekleyelim. Hemen bir tane daha açacağız. Hemen bir tane daha açıyorum. Ne çıkıyor bakalım? Basic geldi. Yine Bobcat geldi. Olsun. Şunu başa alalım. beş milyonumuz daha var. Ne yapalım? Şurada azıcık hemen kasalım. altı milyon yapıp bir tane daha rare açabilir miyiz? Görelim. Arkadaşlar altı milyon yapalım derken kırk milyon yaptık yanlışlıkla. Desert bölümündeyiz. İyi yumurtalar çıktı. Rare çıktı bize. Bayağı iyi, bir nokta elli iki K diyor. Tabi başlangıç için iyi bir seviye. Burada bakın arkadaşlar bayağı bir bölümümüz açıldı. elli milyonluk bir bölümümüz var. Ben yumurta açmaktansa o bölümü açalım diyorum. Şu bölümü de açalım. Ondan sonra önümüzü bir görelim. Şurayı da açalım. Ondan sonra yumurta açmaya devam edeceğiz. Para kastıktan sonra, altın kastıktan sonra. Şimdi gidelim bizim çocukların yanına bakalım neler yapmışlar. Şurada bir yerde olacaklardı. Evet. Şunları biraz toplayalım bakalım. Haydi arkadaşlar patlatın şunu. Yeter artık, çok zaman geçti. elli beş milyon olduk. Bu arada biz şunu açabiliriz. Hopanlar patlatsın orayı. İşte burayı da açtık. iki yüz elli milyonluk bir alan var orada. Burası da patladı bu arada. Hemen şunları toplayalım. Roblox üzerinden bizimle arkadaş olabilirsiniz arkadaşlar. Beraber oyunlara girebiliriz. Doduk video yazarak bizimle arkadaş olabilirsiniz. Herkesi kabul edeceğiz. on beş milyon yine biriktirdik. Şuraya bir gidelim, neler varmış burada. Altın böyle ışıklı ışıklı bir yer var. Burada büyük bir kasa var. Bu kasayı onlar kasmaya devam etsin. Biz gidelim. Bir yumurta açalım arkadaşlar. Yine yirmi sekiz milyonumuz oldu nasıl olsa. Şuradan yirmi sekiz milyonluk ne kadar paramız yetiyorsa yirmi iki milyon. Al dostum. Kendimize güveniyoruz. Hangisiymiş? Sürpriz mi çıkacak? sıfır on beşlikten mi çıkacak? Haydi.
Basic çıktı. Olsun. Olsun. Hiç önemli değil. altı milyonumuz daha var. Şöyle gidelim. beş nokta dokuz varmış. Bize bir ödül geldiği için yedi milyonu geçtik. Hemen şuradan altı milyonluk bir tane alalım. Nadir gelir mi? Basic geldi. Yine basic geldi. Olsun. Şöyle gidelim. Bizim arkadaşlar ne yapıyor bir görelim. Çocuklar şuraya geçelim hemen. Hop. İşte teleport. Uuu, altınlar dolmuş burada. Her yer altın olmuş. Hemen şu altınları bir toplayalım. Hemen altınları toplayalım arkadaşlar. Bize altın lazım. Çalışın arkadaşlar, çalışın. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Şunu bırakalım. Bunu alalım. Çok güzel. Çalış. Tabii şu anda hızlandık. altmış beş milyon oldu altınımız. yetmiş milyon oldu. Sürekli geliyor, sürekli. Çok iyi çalışıyorlar gerçekten. Haydi riske girelim. Biraz pahalılardan şöyle nadirlerden yumurta çıkartabilir miyiz? Ona bakalım. Koşun çocuklar, koşun. yetmiş beş milyonumuz var. Ben seksen milyonluk açmak istiyorum. Gidelim hemen şuradan Volcano'dan paraları toplayalım. Şöyle bir tur atsak zaten bir doksan bin olur herhalde diye düşünüyorum en az. yüz bin olduk. yüz bin. Tamam, bunlar devam etsin. Biz gidelim bir tane. Pahalılardan hemen bir tane yumurta açıyoruz. Bakalım nadir gelecek mi? Bu sefer yine bir nadir açacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, seksen milyonluk yumurta. Aç dostum, güveniyoruz. Haydi. Basic geldi. Yine de Basic geldi ama tabii ki diğerlerine göre çok çok daha iyi. Volcano'ya gidelim. Hemen şuradan yine bir değiş tokuş yapalım. Şunları da bir birleştirirsek iyi bir şey çıkacak herhalde. Daha sonra takas yapacağız arkadaşlar. Trade'e de gireceğiz. Videoların devamı gelmeye devam ediyor. yetmiş milyon oldu tekrar. Burası kaç? iki yüz elli milyonmuş. Hadi şöyle yapalım. Gidelim bir seksen milyonluk daha alalım. Sonra para kasıp o iki yüz elli milyonluk bölümü de açacağız. Orada neler var çok merak ediyorum. Şu üst kısım bize ne zaman açılacak? Onu daha çok merak ediyorum bu arada. Haydi bakalım. seksen milyonluk. Açıl dostum. Güzel bir şey çık. Hadi. Hadi güzel bir şey. Yine basic çıktı. Şansımıza. Vermiyor arkadaş. Vermiyor, vermiyor. Gidelim bakalım bizim elemanlar ne yapmış. Şimdi bunları topluyoruz arkadaşlar. iki yüz elli milyon yaptığımızda hemen buradayız. iki yüz elli milyonu geçtik hemen. Şuradan bir tur daha atalım. Şuradan o bir tur daha atıyorum. üç yüzü geçtik. Hemen bu kapıyı da açalım. Bakalım. Aa, hediyemiz gelmiş. Hediyemizi de alalım şuradan. Damlaya damlaya görüyorlar arkadaşlar.
Her yerimiz elmas oldu. Her yerimiz. Gidelim hemen şu kapıyı açıyoruz. Bakalım ne var arkasında. Oo, çok güzel bir alan açıldı. Bu alanın ne olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Bu neymiş? Fantasy World diyor. Oo, Fantasy World'e uçuyoruz. Fantasy World'e geldik. Bizim çocuklar da bizim yanımızda geldiler. Fantasy World'ı açtık arkadaşlar. Bunu da bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Paramız çok azmış. Biraz para kasmamız gerekiyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.